Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir cilt maskesi tarifi vermek istiyorum. Kil maskesi tarifi vereceğim. Gerçekten bu maske çok güzel oluyor. Kırışıklık savaşçısı, cildi aydınlatıcı, gözenekleri sıklaştırıcı bir maske. Hem de böyle yüzünüzü çok daha böyle dipdiri, taze, canlı ve genç bir cilt yapıyor. Bunun için şöyle bir tane muz kullanacağım. Muzum dondurucudan. Ben böyle çok olgunlaşmış muzları dondurucuya atıyorum. Maskelerimde kullanıyorum. Fırınlanmış kil kullanacağım. Böyle kavanozda fırınlanmış kilim var. Kili alıyorum, kavanoza koyuyorum. Böyle yıllarca kullanıyorum. Kavun çekirdeği sütüm var. Yine kavun çekirdeği sütü çıkardım. Kavunun son günleri, sonbahardayız. Onu değerlendirmek istiyorum. Benim cildim bugünlerde biraz kurudu sonbaharda. Biraz da Nivea krem koyacağım. Bunlar da bahçemin güzel fesleğenlerini kestim. Şöyle dekor olsun diye koydum. Mis gibi kokuyorlar. Eğer cildiniz yağlı ise Nivea krem kullanmayın. Sadece muz, kil ve kavun çekirdeği sütü kullanabilirsiniz. Ee, Şöyle bir her bir bölge için bir yemek kaşığı dolusu kil koyuyorum. Kilimiz fırınlanmış kil ve aktardan alabilirsiniz. İşte yüzünüzün bir yarısı için bir yemek kaşığı, diğer yarısı için bir yemek kaşığı, boynunuz için bir yemek kaşığı, elleriniz için de bir yemek kaşığı koyabilirsiniz. dört dolu yemek kaşığı yeterli geliyor. Fırınlanmış kil olmasına dikkat edin. Çünkü dezenfekte olmuştur ve yüzünüzde enfeksiyona neden olmaz. Şöyle kavun çekirdeği sütümü yeni yaptım. Geçen gün de yapmıştım birkaç gün önce. Onun da video nasıl yapıldığının videosu kanalımda var. Kavun çekirdeği sütümü koydum. Yarısını koydum. Geri kalanını da kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu Nivea krem koydum. Yağlı krem, el kremi, bildiğimiz basit el kremi. İsterseniz varsa Arko krem de kullanabilirsiniz. Onunla da çok güzel oluyor. Arko yoktu bugün. Ben Nivea vardı, onu kullandım. Ya da herhangi bir e, el kremi. Şu ekonomik el kremlerinden bu. Şöyle güzelce karıştırıyorum iyice. E, kavun çekirdeği sütünün kalan yarısını da kullanacağım ama az az ekliyorum. Çünkü çok e, yumuşak, akışkan bir e, kıvam olmayacak. E, böyle ele sürülebilecek kadar ama biraz da koyu kıvamlı bir e, hamur diyeyim. Kil hamuru yapacağız. E, fırınlanmış kil gerçekten çok güzel. Fırınlanmış killi maskeleri mutlaka yapın. Şöyle biraz su ile e, kavun çekirdeği sütümün e, kavanozunu çalkalıyorum. E, çünkü her damlası şifa ve e, kullanmak istiyorum. Azar azar ekliyorum. Su da e, koyuyorum çok az bir şekilde. Zaten bu tür maskelerde çok az yağ, susam yağı ve su kullanmak gerekiyor. E, maskenin daha iyi aktif olabilmesi için şöyle pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştıracağım. E, mutlaka bu maskeyi duş aldıktan sonra temiz yüzünüze yapın. E, sivilce problemi olanlar, akne problemi olanlar lütfen bu maskeleri yapmasınlar. Hiçbir maskeyi yapmasınlar. Önce onların e, akne tedavisi olmaları gerekiyor. Şöyle iyice karıştırıyorum. Böyle sürülecek kıvamda olmalı. Bu maske gerçekten çok güzel. Her yaşta yaşıtlarınıza fark atarsınız. kırk yaş üzeri bu maskeyi ayda bir kez yapabilir. Ee, kırk yaş altı da üç ayda bir, dört ayda bir yapabilir. Bakın şöyle elime gayet güzel sürülebilir bir kıvama geldi. Ee, çok dediğim gibi akışkan olmayacak. Koyu kıvamlı olacak. Ee, çok güzel bir maske. Ben çok seviyorum. Yağlı ciltler içerisine e, lütfen yağlı el kremi koymasınlar. Onlar sadece kil, e, muz, kavun çekirdeği sütü e, kullansınlar. Kavun çekirdeği sütünüz yok ise e, onun yerine de kavun suyu kullanabilirsiniz. Şöyle saçınızı e, bir saç bandı ile iyice geriye doğru toplayın. Yüzünüzden uzaklaştırın. Arkadan da saçınızı bağlayın. Saçlarınız ortada, ortada olmasın. Ee, daha rahat edersiniz. Dediğim gibi duştan sonra yaparsanız çok daha iyi olur. Özellikle böyle bir yere, önemli bir yere gideceğiniz zaman, bir düğüne, bir davete gideceğiniz zaman bu maskeyi yapıp gidebilirsiniz. Cildiniz harika olur. Ee, zaten bu maske için size gerekli zaman da yarım saat kırk beş dakika. Önce ilk kez deneyecekler şöyle bileğinizin iç kısmında bu maskeye karşı kile ve içindeki maddelere karşı alerjiniz var mı yok mu? Ee, bileğinizin iç kısmında şöyle sürerek bir yarım saat kırk beş dakika bekletin. Kaşıntı, kızarıklık e, olmaz ise bu maskeyi rahatlıkla her zaman kullanabilirsiniz. Ama kaşıntı, kızarıklık e, olursa alerjiniz var demektir. O zaman yapmayın lütfen. Böyle bileğinizin iç kısmına yapabilirsiniz. Şu dirsek çukuruna da böyle küçük daire şeklinde koyabilirsiniz. Eğer çok alerjik bir bünyeniz varsa iki tarafa da koyun. Hem dirsek çukuruna koyun hem bileğinizin iç kısmına koyun. Yarım saat kadar bekleyin. Eğer kaşıntı olmaz ise, kızarıklık, herhangi bir sorun olmazsa bu maskeyi güvenle kullanabilirsiniz. Eğer sadece test amaçlı yapacaksanız çok az yapın. Testinizi yapın. Alerjiniz yoksa ondan sonra bu kil hamurunu yapabilirsiniz.
Gerçekten çok güzel bir maske. Açıklamalar kısmına da hem malzemelerini hem de yapılışını detaylı olarak tekrar anlatacağım size. Daha sonra maskenizi, hamurunuzu hazırladıktan sonra göz çevreniz hariç yüzünüze, yanaklarınıza, alnınıza, boynunuza güzelce sürün. Sürerken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Püf noktasının birisi de o. Böyle kalın sürmelisiniz. Yarım santim kalınlığında ya da daha kalın sürebilirsiniz. Yarım santimden ince sürmeyin. Bakın böyle nasıl kalın sürüyorum. Şöyle elimin üzerinde sürerek size gösteriyorum. Yarım santim kalınlığından daha kalın olsun. Ee, en ince yeri yarım santim olsun. Çünkü bunun özelliği o. Bu şekilde hiçbir yeri kirletmeden ve cildinizi de neme doyurarak harika bir maske yapmış olacaksınız. Gerçekten cildi harika nemlendiren bir maske. Özellikle bu sonbahar aylarında tam böyle cildimizin ihtiyacı olan çok güzel bir maske. Maskeyi uyguladıktan sonra yüzünüze, boynunuza ve ellerinize yüzünüzü başınızı geriye doğru atarak yüzünüz ve başınız gergin olacak şekilde yarım saat kırk beş dakika yatın, uzanın. Yüzünüzde böyle bir karıncalanma, bir hareketlenme hissedeceksiniz ve ferahlığı hissedeceksiniz. Daha sonra yüzünüzde ya da ellerinizden kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde çatlamalar olacak. Çatlamalar olmaya başladığında artık maskenizin süresi dolmaya başlıyor demektir. Bakın elimde çatlamalar olmaya başladı ve şöyle elimi ters çevirdiğimde artık maske dökülüyor. Önce ters çevirdiğimde dökülmüyordu. Yüzünüzde de aynı şekilde böyle ayağa kalktığınızda maske, maskeniz dökülmeye başlayacak. O zaman anlayın ki olmuş demektir. Bakın o kadar zahmetsiz bir maske ki sadece sürüp e, yatacaksınız sırt üstü, konuşmayacaksınız. E, yüzünüze hiçbir hareket yaptırmayacaksınız. Jest ve mimik yaptırmayacaksınız. E, o şekilde yatacaksınız ve bu şekilde cildiniz emdikten sonra yarım saat kırk beş dakika sonra bakın böyle çok güzel bir şekilde e, dökülecek. Son, e, böyle bir kağıdın üzerine ya da bir gazetenin üzerine bu e, kil hamurunu dökmeye çalışın. E, kesinlikle lavabonun içerisine kil hamurunu dökmeyin. Çünkü lavaboyu tıkayabilirsiniz. E, lavaboya giderken böyle tertemiz olacak yüzünüzde, elinizde. Çünkü bu maskenin özelliği bu. Yarım santimden ince sürerseniz e, o zaman e, kaldıramazsınız. Cildiniz de güzel emmez, faydalanmaz e, ve temizleyemezsiniz yüzünüzden. Yarım santimden kalın sürmelisiniz. Hem yüzünüz faydalansın hem de böyle tertemiz maske kendiliğinden süresi dolunca kalksın. Böyle çok güzel bir maske gerçekten. Yumuşacık oldu ellerim. Yüzüm ve boynum da çok güzel oldu. Bakın bu şekilde yüzünüzü de e, temizleyin. Sonra banyoda ılık suyla yüzünüzü yıkadıktan sonra nemlendiricinizi sürebilirsiniz.